Şimdi tabii bir taraftan da bütün bu açıklamalar Diyanet'in varlığını sorgulatıyor bize. Diyanet olmalı mı, olmamalı mı? Laiklik ilkesine aykırı mı, değil mi gibi. Onu da size soralım.
Ya bırak laikliği. Ya bırak laikliği. Ya sana elli bin defa dedim. Laikliği takmayın ağzınıza. Bak sen de Angutlar kervanına katılıyorsun. Kusura bakma.
Aa, sakın ha. <laughs> Bunu izleyicilerimiz için size soracağım.
Alış, a, alışılmış.
Hayır.
Ben de bazen katılıyorum. Bunun farkı elimizde değil.
Yok. Bunu, bunu size soracağız.
Laiklikle filan bu işin altından kalkamazsın. Ben angutlara diyorum, kravatlı, rozetli angutlara bunu ben otuz senedir anlatamadım.
Neyle kalkılacak peki altında?
Söyledim geçen gün. Gayet açık. Buradan girdi, buradan çıktı gitti. Anladın mı? Ne söyledim? Bu kara belanın bir tek aşısı var. Kara kuduz bu. Bu kara kuduz, dincilik bir kuduz illetidir. Bunu pastörün aşısıyla tedavi edemezsiniz. Bunun bir tane aşısı var. Kur'an laboratuvarında üretilir. Bugünkü Türkiye'de o aşıyı üretecek bir tane adam var, o da benim.
En son haber nokta com.